Merhabalar arkadaşlar. Şimdi bu hesabımızda Jungle oynamaya devam. Jungle'da da Butterfly oynamaya devam ediyoruz. Hiç sıkıntı yok, halledeceğiz. Şöyle hızlı hızlı ormanımızı dönelim. Ya kedicik, rahatsız etme beni ya. Bu nedir ya? Bu arada oyundaki sesi hala çözemedim ya. Ben oyunu sildim, yükledim. Gene aynı yani, kulaklıkla duyabiliyorum sesi. Ondan hani telefonu şeyden hani adaptörde bağladım yani, bilgisayardan çekiyorum. Ekran kaydı almıyorum. Yani bilemedim. Öyle bir sorunum var da yani. Öyle takılacağız artık, yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Yanıma hatun kimmiş bile tanımam, dudak dolgusu gösterdi kap içimde kanı var.
Şu hızlı hızlı şunu bir alak kardeşim. Oh, gelsin paracıklar.
Mor kocaman bir kıçı var onun.
Bakalım bu hesapta lose alacak mıyız acaba hiç Butterfly ile, onu merak ediyorum.
Şavdi sana ne yapayım dedi. Giymiş tapi tapi, yatak odamda bir tatil. Alırım onu zamansız, umursayamam ilk saati. Seni bira, cin, imani.
Hemen mavi güçlendirmemizi alalım. Orada bir fight might bir şeyler çıkmış ama hızlıca 4 level olmak istiyorum ben. Tamam. Alright. Maloç'a gidelim diyeceğim. Adam full can. Benim geldiğimi anlayacaktı, dalacaktı adama falan da filan da uğraşamayacağım hiç. Ormana dönelim adama. Gerçi bir dalası geldi de şunu alayım öyle geleceğim kardeşim, bekle. Hızlı alıyoruz zaten. Okey, dayan geldim.
Ya da Indus Valley, gezelim seninle tükenene kadar sipali. Tükenmez çabucak, yaparım sıkı sarım. Sorun yok güneşi görene kadar bebek gözümüz kızarır. Herkesin gözü kalır, pembeli bralet.
<laughs>
Harbiden güzelsin.
Kandırdık adamı. Asist aldı mı bizim çocuk? Güzel almış.
Olur yerine şayk, püsküllü straplez. Çığlıklar mezzo soprano yapar üstümde test. Sanırsın kontes, sürüyormuş gibi rari. Önemli değil miktarı, yüzükler ve bıkari. İşim çok yani, görüşemem mütemadi. Ararım sekreterimi, alır randevu tarih yarına ey. Erkek vermiş tanıma.
Canı azdı bayağı sanırım onun da.
45 karat paralar kızın kulaklarında.
O küçük bir kaniş ve ayrılmaz yanımdan.
Gece sonu sahil boyunda bir teras katında.
Okey. Ahem. O ne öyle? Gel buraya. Dostum gel buraya. Kaçamazsın.
Oo. O kadar çıldırdık yani. Ama ya tanklasan kesecektim ha. Gerçi gene kestik. Ha, okey tamam. Pine for me kardeşim. Gayet güzel takım, elinize sağlık. Hemen ormanımıza dönmeye devam edelim hızlı hızlı.
Euro, lira, dolar, dinar. Haciz memuru ve firar. Deste deste Rufi kiraz. George borç versene biraz. Değilim ben Michael. Self-made, self-entitled ya. Belki inanmazsın ama her
Yani mantık bu, hani sürekli orman dönüyoruz.
Kimler?
Lane'leri ittiriyoruz.
Normal militantiz.
Farmımızı alıyoruz. Bakıyoruz keyfimize.
İster trip at, umurum değil. Drip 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 ice. Soğuk ama kapalı klima. Yok Paris Saint Germain.
Alright.
Armani reprezent.
Şunu da alalım.
Giyerim Celtics, Nike beyaz çorap ve terlik. Sen bizi düz olsan. Bre, bre. Nasıl bir yalan o bre? Bre, bre. Sen de mi adam oldun lan? Bre, bre. Nasıl bir yalan o bre? Bre, bre. Sen de mi adam oldun lan? Soruyorlar Papaoutai. Aynada alafranga züppe. Perdeyi ört kız. Lambaya püfte. Bizler parotoneleriz. Ara bir gün belki döner deniz.
Benimle gel Suat.
Çilekli cin, bardakta lean gibi lila. Mamacita gözleri lila, umrumda değil.
Alabilecek miyiz onu tank?
Vida, söz yapmayacağım bir daha. Kusuyorum ki, tutuyorken lan. Sakin kalamam şu triplere bak. Yaramıyorsa iş bu onu yere bırak. Edip bunu fuck, yenisini sar. Bre, bre. Nasıl bir yalan o bre? Bre, bre.
Cezalandıracağım adamı dalmadığı için.
Sen de mi adam oldun lan? Bre, bre. Nasıl bir yalan o bre? Bre, bre.
Kulesini alalım ya. Kalkanlar gitti zaten.
Sen de mi adam oldun lan?
<laughs> Benim tipe bak, 10 levelim adam 7 level. Base'e mi gittin gerçekten veya mid'e falan mı gidiyor? Anlamadım. Dın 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 dın.
Yani 100 tane falan fotoğraf koyuyorum. Hiçbirisini beğenmiyorsun. Kodumun karısının her fotoğrafını beğeniyorsun. Yani o kadar uyuz oluyorum ki bu duruma gerçekten. Çocuğu falan mısın?
Merak
Mışıl mışıl uyurum, uyurum. Yine mışıl mışıl uyurum, mışıl mışıl uyurum, mışıl mışıl uyurum, mışıl mışıl uyurum. Yine mışıl mışıl uyurum, uyurum. Yine mışıl mışıl uyurum, mışıl uyurum, mışıl mışıl uyurum, mışıl mışıl uyurum. Hatun dedi ya elmas kes. Bunlar bir normal kızlar kalır artık.
Bunlar yani anlamadım. Bitti bir şeyler oluyor ama ben buradan full push alacağım. Bana geleni keseceğim. Şu an bayağı güçlüyüm zaten.
Yok stres. Peşimdeki press. Drip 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 in my dress. Sahildeki hayalimi kov. Işıktaki yansımayı Deviş duran etmez pes. AOA. Çektim bir nefes, yeah. Manchester Firole. Puff puff pass. Döneceğim evet ama uçak buldum kalıcı, ben ölünce yedek. Gözler tek renk renk. İçtik iki tek. Trap yapar evde iki yetenek. Yeah. Destek olabilir ikimize yetenek. Mışıl mışıl uyurum, siz uyursunuz tetenek. Yine mışıl mışıl uyurum.
Ne yapıyorsun lan? <laughs>
Mışıl mışıl uyurum, uyurum. Yine mışıl mışıl uyurum, mışıl mışıl uyurum, mışıl mışıl uyurum, mışıl mışıl uyurum. Bizde her şey berrak su gibi, sanki Fiji. Houdini, sippin, bitti cinim. Kafam iyi.
Oğlum adam akıllı dalıyorsanız alın, öyle gir çık gir çık, bu ne kardeşim?
Mışıl mışıl uyurum, mışıl mışıl uyurum. İstem dışı gerçekleşen olay, sonunda kendimi bulurum. Yeah, hayaller var, hayaller var. Turan raksa sonu parlak. Enerji parlak. Kızlar salona.
Ya ben bitiriyorum oyunu ya, uğraşamam. O ne öyle bir dalayım kaçayım dalayım kaçayım. Lee Sin oynayıp adama dalıp kesemeyeceğini anladığın zaman ulti basıp kaçmak kadar adi bir hareket. <laughs> Gidin savunun orada dilenin, hiç uğraşamam sizle ben. Yalnız takım iyi ya. Ama daha zor maçlarda gelecek yani. Daha zor maçlarda gelecek, onun için talihsizliklere uğramayalım. Eyvah. Eyvah. Dostum dur. Sakin ol dostum. Sakin olmalısın. Dostum sakin olmalısın.
Dostum sakin olmalısın. Canım az gel. Canım az gel. Canım az gel. Pentamı sal. Eşşoğlu eşek, ne korkak adamsın. <laughs> Lan bitirdim kardeşim ben bu arada bu oyunu. Hiç bir gram da oynamam. Adam gitti benim pentamı salmadı. Neyse. Arkadaşlar böyle bir maçtı bu da. Gayet güzel bir şekilde solo carry'i koyduk oyuna. Zaten takım da iyiydi. Rahat kazandık. Ya bu karakterin de olayı bu. Hani petting, meting, orman dönme falan onları görüyorsunuz. Biraz daha böyle hızlı bir oynanış videoları. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın. Hızlı hızlı kasmaya devam. Seviliyorsunuz. Bay bay. Muah, mucuk.